Merhaba oğlum.
Hadi futbol yapalım.
Ne oynuyoruz bugün? Top mu atacağız?
Evet, gel sen yakından atman gerekiyor.
Gol atacağız bugün. Evet. Geldim kaleye.
Tam buradan atman gerekiyor.
Tam buradan. Topum nerede hani?
Şuna basılı tut. Bırak.
Ha, topum bu.
Bak.
Oy, atamadım ya.
Hani beni izle. Bakayım sana. Attın.
Attım mı? Hadi seni izliyorum.
Bak ben atayım.
Aferin. Senin topun farklı. Oy, ben nereye atıyorum ya topu?
Anne sen yavaş. Biraz daha yakına git.
Hayır, yamuk gidiyor topum.
Böyle basılı tut. Basılı hem hep tutarsan geri azalıyor.
Ha, şunu yüzde yüz mü yapacağız?
Ha, istediğini yapabilirsin. Yüzde yüz de yapabilirsin.
Olmuyor yüzde yüz. O yarıda kaldı. Dur bakalım. Önce gol atmayı bir öğrenelim. Olmaz. Sıfır oldu. doksan yedi. doksan yedide mi girmedi?
Anne bir beni takip etsene.
Edeyim anneciğim. Nereye koştun hemen? Dur lan, top atacaklar yüzüme. Geldim annem.
Ben burada bir top atabilir miyim? Paramın çok olmasını istiyorum.
Hadi at bakalım. Ta buradan mı atacaksın?
Bak.
Hop. Girdi.
Sen at buradan.
Ben buradan.
Evet.
Oy. Atıyorum. Girmedi. Yarıda kaldı.
Ama gel beni takip edin gene. <laughs>
Atamıyorum ben Buğra. Top atmak bana göre değil.
Beni takip et.
Seni takip ediyorum hadi.
Bu buradan dümdüz geliyor.
Gittim. Burada on bin yazıyor. Burayı açmak için on bin lira mı gerekiyormuş? Ay, bende yok on bin lira. Giremiyorum ben. Sen girdin mi? Buğra açmış oraları tabii. Girmiş oralara. Ta buradan attı bakalım.
Gol oldu.
Oldu herhalde, göremedim.
Ha?
Ben kalenin yanında bekleyeyim, sen oradan at hadi.
Bak ben yeşilli beyzbol toplu birini görürsem sen kaleye kadar git, ben buradan topu atacağım. Oradan ta atarsam top gelirse bana alkış ver.
Tamam hadi bakalım. Buğra'nın gol atmasını bekliyoruz.
Buğra'nın topu geldi mi? Aha, geldi bir top.
O benimdi.
Senin miydi? Bir daha at bakalım.
Atıyorum. Gol.
Gol. Oo, ben orayı nasıl açacağım? on bin lira mı yapmam lazım şimdi? Hiç atamıyorum ben ya.
<laughs>
Yakından bile atamıyorum. Oy. Rezil olduk.
Gol.
Rezil olduk. Hiç girmiyor benim top kaleye. Neden atamıyorum dostum?
<laughs> Biraz daha yakına gelmen gerekiyor. <laughs> Gol.
Hiç girm o girdimiş mi oluyor şimdi?
Evet.
Hmm, kenarda duruyor ya.
Devam bakalım.
E, girmiyor bak.
<laughs>
Girdi mi?
Ay senin ayağın kırık ondan.
Ayağım mı kırılmış?
<laughs>
Atarken bir yere mi basmam gerekiyor?
Hayır, hemen bırakman gerekiyor yüzde yüz.
Yüzde yüz olunca bırakacağım. Tamam. Bıraktım. Gene atmadı.
Hani beni takip etme.
Yok, ben top atamıyorum Buğra.
Bir takip et beni.
Nereye kayboldun lan? Hı, geldim. Bu ne?
Yetmiyor paramına.
Buradan alışveriş yapıyoruz öyle mi?
Bak. Bu mavi yere bas. Buradan ah bak mavi yere bas. Artık şunları güçlendir.
Ha, parayla bunları güçlendireceğiz. Param çok yok ki. Al bir tane aldım. Bir tane daha aldım.
Şuna yetiyor sonra.
Bunu da aldım. Aldım mı şimdi?
Param bir oldu.
Ay, hiç param kalmadı.
Benim param.
Bunları tabii ki de açamıyoruz.
Benim param. Benim param.
Senin parana bakıyorum. yirmi bir bin. Şimdi gol atabilir miyim onu aldım diye?
Belki atarsın ya.
Hadi bir deneyelim ya. Rezil olduk ya. Hiçbir yerden atamıyoruz ya.
Biraz uzaklaş. Tam buradan atmaya çalış.
Buradan. Hadi bakalım. Hadi atalım. Ha, oldu.
Gol. Biraz daha uzaktan.
Sonunda.
Şuradan at anne.
Şu şuradan atalım.
Buradan at. Heh, oradan at.
Hadi bakalım. Oldu mu?
Git.
Oldu.
Anne bir beni takip etsene.
İyi, param çoğaldı param.
Beni takip etsene.
Dur şunu da atayım. Heh.
<laughs>
Hadi takip ediyorum seni.
Buradan at topu.
Ta oradan.
Evet.
Buradan nasıl atayım oğlum?
Buradan.
Buradan atalım mı? Sen atıyor musun buradan?
Bak.
At bakayım.
Gol değil.
Kaleye çarpıyor. Bari biraz şöyle gelelim. Şuradan atabiliriz belki.
Anlatan biliyor diyor.
Şuradan atalım mı?
Ben de.
<laughs> Yarıda kaldı benim top.
<laughs> Benim buradan mı?
Sen at bakayım. Hı hı.
Bekle, şimdi sağda duruyor. Durdum. Ben atabilir miyim?
At bakalım. Buğra atıyor ve gol. Ben daha güçlenmem lazım. Ancak buradan atabiliyorum.
Ben daha uzaktan bile atarım.
Sen açmışsın oraları hep.
Ben
Oy, girmedi kaleye.
hani ben de uzaklara gidip hemen geleceğim.
Çok uzaklaşma.
Niye?
Kaybolursun.
Yo, geri gelmek var ki.
Hmm, ben kaybolurum belki. Oy, olmadı. Yüzde yüz yapınca dur. Ha, tamam.
Hani o top benim de kaleye gider. Hani mor yerden atsana.
Mor yer mi?
Mor yerden atsana gitti.
Ha, şuradan mı?
Evet.
Ne olur buradan atarsam? Para mı kazanırım?
Çok para verir.
Hadi, göremiyorum ki kaleyi. Oy, girdi mi?
Olmadı, yürümedi.
Girmedi ya. Şuradan atayım bakayım oluyor mu? Çekil oğlan. Olmadı, yarım kalıyor. Benim gücüm yok. Dur biraz güç alayım da geleyim.
Paran yetmiş olabilir. Ay, ama bekle ben gücü vereyim sana.
Hadi güç ver bana.
Bekle bakma. Al.
Aldın mı hepsini?
Hayır sen al. Anne bunlar çok pahalı artmış. Çok pahalı olmuş.
Pahalanmış. Hangisini alayım? Sence hangisi iyi?
Altının hepsinin paran yetiyor.
Ben şunu aldım. on yedi kaldı. Şunu aldım. Şunu alamıyorum. Yo, almışım.
Üç kaldı paran.
Hey, param gene azaldı.
Yani o kalenin kalede bekle, ben ben şimdi topumu atacağım.
At bakalım.
Kalede bekle.
Geldi Buğra'nın topu. Ay, yirmi dokuz yapmışım, olmadı. Heh, şimdi.
Şu an geldim topum.
Göremedim. Bir daha at bakayım.
Bekle, geliyor top.
Geldi. Nereden atıyorsun? Seni göremiyorum ben.
Ben burada da.
Hmm, çöllü yerden atıyor Buğra.
Hayır, piramit.
Piramitlerin oradan atıyor Buğra.
Oo, gol.
Aferin sana. Ben piramidin oraya gelemem herhalde. Hiç param yok. Kaç kere oynadın sen bu oyunu?
Zaten on bin yaptıktan sonra öbür katman orası.
Hmm. on bin yapana kadar kaç kere oynamak lazım ki? Çok oynamak lazım.
Gol.
Peki abi, gol atarken sana sana bakacağım. Bakalım seni görüyorum. Seni gördüm.
Neredesin de sen?
Gol bu. <laughs>
Şunu on bin yapalım. Gelelim bir videoyu. Evet, on bin yaptık. Geldik. Şu mordu yerden bir daha atalım. Ay otuz sekiz yaptık. Olsun, girdi gene de. Şimdi on bin yaptık. Bakalım burası açılacak mı? Buğra diyor ki açılacak anne. Bakalım basıyoruz. Ne diyor?
Ona ona bas.
Bastım. Aa, açıldı burası. Buriş.
Burada kale yok. Buradan ta ortaya kaleye atacaksın.
Şunlar ne?
Evet.
Ben oralara gireyim mi?
Anne ben de mor yer çıktı burada.
Hani?
Hayır sen bende gözüküyor sadece.
Ta buradan kaleye ben nasıl atayım? Göremem ki. Ha, bende de mor çıktı. Ama kaleyi görecek gibi değilim.
Gol.
Ay otuz yedi yapmışız. Aa, otuz yediden de girdi ha.
Hmm. Biraz daha uzaklaş oradan. Ben oraya da açtım.
Şimdi şu, sen şurayı da açtın. Buraya yüz kırk bin diyor. Ha, sen şimdi bu, burada mısın?
Hı hı.
Bura piramitli yerdeymiş. Hadi bir geç de bakayım.
Bir, iki, üçte geçiyorum.
bir, iki, üç. Geçti Buğra. Hadi oradan at bakayım bir. Buğra'nın topu geliyor. Sarı top. Gitmiştir ama biz göremiyoruz. Şimdi ben buradan gol atacağım öyle mi?
Evet.
Allah Allah.
Mor yerde.
Ama hiç kale falan gözükmüyor anneciğim.
Gol!
Oy atamadım ya.
<laughs>
Çok uzaktayız. Dur şöyle ortaya geleyim bakayım atabilecek miyim? yüzde doksan dokuzdan atıyoruz. Oy yamuk gitti. Yetişmedi. Çok uzaktayız.
Yüzde sıfır ya.
Şu oğlanın geldiği yerden atacağım. Çekil abi de ben atayım.
Oh, benim mor yerim.
Oy yetmiş dört yaptık. Olmaz. Aman ça. Burası. Dur bir tane şu uzaktan bir atayım anneciğim. Gel yanıma, bana güç ver. Yapabilirsin anneciğim de.
Yapabilirsin anneciğim. Güveniyorum sana.
Aa, top dışarı gitti. <laughs> Yapamadım anneciğim.
Takip et.
Seni takip ediyorum. Sen neredesin? Buradasın.
Şu mor yere gir. Mor yere gir.
Girdim. Aha yazı çıktı. Ne yapacağız burada?
<laughs> Yazı çıkmadı. Bak çıkıp tek...
Güç alacağız herhalde.
Bak hayır tekrar gir.
Tekrar çıktım. Top çıktı. Onu mu alayım?
Sen de yani al al.
Ha, ben onu almışım. Onu kullanıyorum değil mi?
Evet bir gelsene.
Hmm.
Belki ben de mor yer çıkmış onu atıp söyleyeyim.
Bende de çıkmış.
Onu kaçırmayalım değil mi?
Aa, ne oldu? Atamadım. Anne, bir gelir misiniz?
Ben attım. Gelirim nereye?
Ha, bu çadırın içinden gol at.
Ee, çadırın içinden mi?
Hayır, şu çadırın içinden at.
Çadırın içine giremiyorum ki atayım.
Ha, öbür şu kırmızılı çadırın içinden.
Dur bakalım.
Kırmızı çadırın içinden. Kırmızıya direkt giriliyor.
Hmm, girdim evet.
At buradan topu.
Merhaba oğlum. Buradan top atılır mı oğlum? Kaleyi görmüyorum. altmış yediden hiç atılmaz. Ah, gittim gittim nereye çarptım bak. Sen buradan mı atıyorsun?
Anne sen. Anne mor yer koy.
Ay kırk oldu. kırk hiç olmaz. Hmm.
<laughs>
Dur bakalım. Bir de yüzde yüz yapalım. Olacak mı?
Anne! Mor yeri görmüyordu.
Görüyorum. Dur şunu bir deneyeyim diye.
<laughs>
Aa, çadırdan attım. Buğra, gördün mü?
Görmedim.
Yüzde yüz olunca oluyormuş. Hadi be, kaleye değdi.
Gol baby.
Şu moru kaçırmayın Buğra, bekle beni.
Kaçır kaçır.
seksen dokuz oldu. Ha, olmayabilir.
Oldu.
Oldu. Güzel oyunmuş. Sevdim ben bu oyunu ama çok oynamak lazım oğlum.
<laughs>
Tamam mı?
Kulağını hareket ettiriyorum. <laughs>
Gel hadi kapatalım. Şu tarafı da açmak isterdim ama yüz kırk bin istiyor. yüz kırk bini ıı, akşama kadar anca yaparım ben. Buriş. yüz kırk bin yapamıyorum Buriş.
Hani buradan gol attım. Hani hadi böyle bay bay diyorum.
Hadi bay bay oğlum.
Bay bay anne.
Güzel gol atma oynadık bugün. Eğlenceli bir oyun.
Evet.
Buğra oynamaya devam etsin. Diğer bölümleri de açsın ama ben oynamayacağım. Bay bay, görüşürüz.